Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Taner'in odasındayım ve orayı dip köşe temizlemek istiyorum. Çünkü balkon şurada gördüğünüz gibi sürekli açık ve sürekli toz geliyor balkondan buraya. Dip köşe temizlemeyi düşünüyorum bu sefer. Yani camını, kapısını, şurada bir gümüşlüğüm var. Diğer evimde orası büyük olduğu için Taner'in odasına değildi ama burada Taner'in odasına koymak zorunda kaldım. Yer kısıtlı olduğu için. Onu da temizleyeceğim. Yani dip köşe bir temizlik yapacağım. Sevdiğinizi biliyorum temizlik videolarını. Kanalıma abone olursanız ve bildirim ziline tıklarsanız bu tarz videolardan direkt haberdar olursunuz. Şimdi vakit kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz. Bu arada yemek takımım Karaca arkadaşlar. Yemek takımım, kahvaltı takımım, su takımlarım var. Göreceksiniz birazdan. Onlar Karaca'ya ait. Orta gözde de böyle su takımlarım var arkadaşlar. Bu şekilde. Ben böyle yaldızlı desen tercih etmiştim. Şu ikisi benim normal sürahilerim. Bu çeyizin sürahisi bu arkadaşlar. Umarım görünüyordur. Şöyle.
Arkadaşlar camları önce normal bir bezle, bir suyla kabasını şöyle pisliğini alıyorum. Sonra cam bezimle alıyorum, kullanıyorum. Kurutmaya falan hiç gerek yok zaten. Her seferinde söylüyorum biliyorsunuz. O şekilde temizleyeceğim. Bakın arkadaşlar camın pırıl pırıl oldu. Zaten küçük bir cam. Şurada da çamaşırlarımı görüyorsunuz balkonda. Arabanı dizmeye başla sen, tamam mı?
Şimdi yerleri siliyorum arkadaşlar ama kapıyı silmeyi unutmuşum. Onu fark ettim. Artık yapacak bir şey yok. Normalde ben en son yerleri süpürüp siliyorum. Ama unuttuğum için şimdi silip ondan sonra sileceğim orayı da. Unutmuşum. Çünkü arka planda bir sürü farklı şeyle uğraşıyorum aslında. Siz görmüyorsunuz ama. Ve mutlu son arkadaşlar. Çok şükür çok içime sinen bir temizlik oldu gerçekten. Şöyle camlarımı, her yerimi toz aldım. Gümüşlüğümü gördünüz zaten. Evet, cam de burada unutmuşum. Gerçekten tertemiz oldu her yer. Halıyı falan yıkamam da iyi oldu. Gerçekten. Şunun arkasını falan çektim. Peteğimi sildim zaten gördünüz. Kapının da şöyle bir tozunu aldım. Beyaz olduğu için tozlanıyor haliyle. Ve temizliğimi bitirdim. Evet, videonun başında ben ve videonun sonunda ben <laughs> olmak üzere. Her neyse kapanışı da yine burada yapayım istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizliğim bitti. Şimdi sadece Taner'in odasını temizledim. Belki daha sonra salon temizliği çekerim. Bilmiyorum şu an. Bugün çok yoruldum. Daha farklı işlerim de var ama tabii sadece burayı çektim sizin için. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman daha sonraki temizlik videolarında ya da normal vloglarda görüşürüz. Bay bay.